Arkadaşlar merhaba. Bugün size Herelink'i tanıtmak istiyorum. Herelink çok güzel bir radyo. Mavlink protokolünü destekleyen, yani telemetri verilerini ve HD görüntü aktarmayı destekleyen bir sistem. 20 kilometre olarak tanıtıldı ve piyasaya çıktı. Şu anda internette 26 kilometreye kadar görüntü ve veri aktarabildiğini gösteren videolar mevcut. Biz de bunu savunma sanayide kullandığımız zaman en uzun menzil olarak daha ileriye gidebilirdik ama o günün şartlarında 13 kilometre yeterliydi. 13.7 kilometre gittik. 13.7 kilometre geldik. Ve bunu 3000 metre rakımdan ve drone ile yaptık. Bakın drone ile, VTOL'le falan değil ve rakım 3000 metre. Çok çok yüksek bir rakım bu drone için. Ve bu 42 dakika sürdü bu gidiş geliş. Hiçbir görüntü kaybı olmadan tamamen kontrol bizde olarak uçtuk. Şu anda da size bunu bazı özelliklerini tanıtacağım. Genel olarak çok detaylı anlatmayacağım. Zaten merak eden arkadaşlar için internette birçok bilgi mevcut. Bizim için en önemli şey nedir? İşte nasıl çalışır, hangi frekansları kullanır, görüntüyü nasıl, ne üzerinden aktarır? Mesela en sevdiğim özelliklerinden birisi kendi ekranı var. Kendi ekranında 5.5 inçlik Android ekran üzerinde her şeyi zaten görebiliyorsunuz. Ben genellikle QGround, Mission Planner ve Solex'i kullanabiliyor. Solex tamamen uyumlu, Solex'i tercih ediyorum. Hem daha görsel, kullanımı daha rahat. İşte video kaydı, fotoğraf çekme falan, ondan sonra bu tarz şeyleri daha rahat yapabiliyorsunuz. Artı bize ne gibi özellikleri var? Buraya ekran aldığımız anda herhangi bir PC'ye, herhangi bir yere, herhangi farklı bir yere de görüntüyü aktarabilme şansınız var. Bunu TCP üzerinden yapabiliyor. UDP yani UDP PCI üzerinden yapabiliyor. Yani Wi-Fi, Bluetooth veya USB Tether üzerinden her şeyi farklı yerlere aktarabilirsiniz. Farklı ekranlar verebilirsiniz. Şimdi bunları göstereceğim. Bir tane de yine şu kamerayı şöyle bir alayım. Benim bir özel bir drone'um var. Bu drone'dan başka bulma şansınız yok. Zaten benim bütün dronlarım bunlar hep Ar-Ge ürünleri olduğu için aslında tek ürünler. Yani eğer istenilirse herhangi bir şey birisiyle bir şekilde o ihtiyacı karşılayacak bir drone olursa bu, biz bunu geliştirip artık satışa hazır hale getiriyoruz. Tabii bunun bütün Ar-Ge'si falan bitmiş. Mesela bunun üzerinde 10x optik zoom var. Ama bu drone'u diğerlerinden ayıran en büyük özellik ne?
Çok sessiz olması. Savunma sanayide en önemli şeylerden birisi. Gerçekten çok sessiz uçması. 6S 6200 lipo bataryayla 47 dakika uçması. 10x optik zoom kamerayla. Onlardan daha öte önemli olan, şimdi size bazı özellikler sayacağım. Bu özellikleri yapan dronlar var. Evet var ama bu kadar tamam bunlar kaliteli malzemeler ama sonuçta bu kadar basit malzemelerle bunları bu kadar kararlı yapan şeyler yok. Bu cihaz yaklaşık 5 senelik bir cihaz. 5 senede gelişip bu hale geldi. En büyük özelliklerinden birisi şu. Şimdi önde bir çarpışma engelleyici lidarımız var. Bu çok önemli değil. Ama burada önemli olanlardan birisi. Bakın burada bir led ışığımız var. LED'i kapatayım, ekranı şey yapmasın. Şurada bir optik flow'umuz var. Görüyor muyuz? Burada bir optik flow'umuz var. Burada da bir SF11C 120 metrelik lidarımız var ekstra. LED ışığımız optik flow için karanlık bölgelerde çalışırken. Bu bize ne yapıyor bu cihaz? Optik flow biliyorsunuz görüntü sabitleyici. Görüntü diyorum pardon. Drone'un GPS olmadan sabit bir noktada kalabilmesini sağlıyor. Optik flow. <coughs> Pardon. Ama bunlar dediğim gibi açık kaynak kodlu sistemler. Bütün drone'da olduğu gibi bu işi çok net, çok doğru, kararlı bir şekilde yapamıyor. Yani bir DJI Mavic'te en basit bir hobi cihazı Mini'de bile, yani DJI Mini'de bile o hani ip gibi bir noktada durması falan, bu tarz sensörler daha gelişmiş olmalarına rağmen bunu yapamıyorlar. Bu da tamamen yazılımla alakalı bir şey. Yıllardır bu işin içindeyim ve yıllardır binlerce kez şu cihaz için bile binlerce kez uğraşmışımdır, uçmuşumdur. Onu artık öyle bir noktaya getirdim ki o sensörün normal verilerde fabrika şeyinde 6 metre dış ortam, hani 6 metre yükseklikten sonra optik flow'lar çalışmaz. DJI çok kullanıldığı için onu söylüyorum. Onu kullanan arkadaşlar da bilir. Gece çalışmazlar sensörler. Ondan sonra LED DJI'larda da olsa da gece yine çalışmazlar. Bu sensörün de maksimum 12 metre, güvenli 6 metre olduğunu söylüyor. Ben bu sensörü 100 metrede çalıştırıyorum arkadaşlar. 100 metrede GPS'siz konum sabitleyebiliyor, bu bir. Hadi bunu yapabildiklerini düşünelim başka arkadaşlarım. Bu kadar yükseklikten yapanı hiç görmedim ben. Yani yurt dışından veya Türkiye'den birçok bu işlerle uğraşan, bu işi profesyonel olarak yaptığımız için kişilerle irtibattayım, takip de ediyorum. YouTube var zaten, herkes her şeye ulaşabiliyor. 100 metreden bir optik sensörle konum sabitleyebilen bir drone görmedim. Şimdi bunların hepsini attık bir kenara. Bunlar diyelim ki önemsiz şeyler. Yapabilenler oldu. Ama bu cihaz ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? İçinde bir Raspberry Pi 3 var, Pi 3. Bir de Cube Black otopilot.
GPS'i jam etseniz dahi, radyosunu jam etseniz dahi, ondan sonra bunu da şu kadar mesafede denediğim için söylüyorum. Yani görüntü işlemeyi kullanarak, o optik flow sensörün kamerasını kullanarak 1400 metreye kadar bir arkadaşın ricası üzerine denemiştim. 1400 metreden geri gelip evini buluyor ve bunu 1 metre hassasiyetle yapıyor. Yani GPS'ini de hackleseniz, radyosunu da hackleseniz drone yine eve geliyor. Alıp başını bir yere gitmiyor. 100 metre yükseklikten maksimum denendiği için söylüyorum 100 metre. 100 metre yükseklik maksimum. 1400 metreden de herhangi bir konumda GPS kaybederse, herhangi bir şey kaybederse geri gelebiliyor. İşte bu tek. Bunun başka yapan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü görmedim de yani, rastlamadım da konuştuğum kişilerle de. Ondan sonra birçok üniversiteye hizmet veriyorum yani bu sektörde. Teknik yardım, teknik destek veriyorum. Hiçbirinde yapabileni görmedim. Dediğim gibi belki evet GPS'siz 10.000 euro verirseniz 10.000 dolar Kanada'nın işte anti-jammer'ları var, bilmem neleri var. Özel GPS sistemleri var. Evet, onu hackleyemediğiniz için o GPS'le görevini yapıyor ama 10.000 euro. Ama benim kullandığım sensör 40 dolarlık bir sensör. Yani önemli olan bunu bu şekilde yapabilmek. Ve dediğim gibi çok küçük. 2 kilo 800 gram, 2 kilo 600 gram herhalde bu cihazın uçuş ağırlığı. Her şeyi dahil. 10x zoom'u var, kamerası var, kameranın takip özelliği var. Full HD görüntü Herelink sistemi var. Artı dediğim gibi jam edilemiyor yani radyosunu da jam etseniz, GPS'ini de jam etseniz eve gelebilme özelliği var. Çarpışma engelleyici lidarı var. Ekstra zaten bunun her şeyi değiştirilebilir, her şey eklenilebilir. En önemli şeyler onlar. Bir de şimdi bu cihazın size ben dediğim gibi işte görüntüyü Herelink'le nasıl aktaracağız bunları falan tanıtmak istiyorum. Şu kamerayı bir ayarlayayım. Yani bu tür şeylerde kameraları falan çok böyle kullanmayı beceremiyorum. Benim işim iş odaklı hayatım olduğu için kusura bakmayın. Şimdi mesela şöyle göstereyim. Şimdi burada görüntümüz var. Buradan gimbal kontrolümüz de var. Göstereyim ben. Kamerayı görürseniz aşağıda mesela sağa sola çeviriyorum. İşte bastım, yukarıya aşağıya çeviriyorum. Görüyorsunuz. Şimdi Herelink'in en sevdiğim yanı dediğim gibi herhangi bir Wi-Fi ağına falan bağlanmanız gerekmiyor. Aynı Wi-Fi ağında olmanız yeterli. Görüntüyü bir yerden bir yere aktarabilmek için. Mesela Mission Planner'ı açtım. Ekran görünüyor mu? Evet, görünüyor. Hatta şöyle biraz yakınlaştırsam daha iyi olur mu? Olur. Evet, ağda Herelink'ten veri alıyorum diyor. Bağlanayım mı diyor. Evet diyorum. Bakın otomatikman burada uçuş verilerimiz var şu anda.
Görünüyor sanırım. Bakın oraya da geldi uçuş verilerimiz. Şimdi buraya görüntüyü de almak istiyorum. Zaten Mission Planner direkt uyumlu. Sadece Herelink'in IP adresini yazmam yeterli. Görüntüyü buraya almak için. Yani Mission Planner'ı almak için bunun IP adresini yazmam yeterli. Biraz bekliyoruz. O arada o gelene kadar QGround'ı açayım. QGround'da bunun RTSP adresini girmiştik. Oraya görüntü direkt gelecektir. Evet, bakın. QGround'a direkt görüntümüz geldi. Kameranın önündeyim. Hatta şunu da şöyle çevirirsek bizi görür. Heh. Eğer istersek mesela A tabanlı VLC player'ımız A akışını aç dedik. Bunun IP adresi, RTSP adresimizi girdik. Oynat dedik. Bakın görüntü buraya da geldi. Şimdi ne oldu? Bakın Mission Planner'da görüntümüz var. Burada görüntümüz var. QGround'da görüntümüz var. Bağlantımız var. Kendi üzerinde bağlantımız var. Yani bununla canlı yayın da yapabilirsiniz. Görüntüyü farklı farklı noktalara ağ adresi üzerinden, IP üzerinden aktarabilirsiniz de. Siz burada uçuş yaparsınız. Verdiğiniz ağ adresi üzerinden farklı bir yerden bağlanılıp sizi izleyebilirler de. Verdiğiniz IP adresi üzerinden. Yani çok çok güzel bir sistem bu Herelink sistemi. Sürekli güncelleniyor. İlk çıktığı zamanlar bu kadar şey değildi ayarları falan ama şimdi bayağı bir toparladılar. Buradan farklı frekansları seçebilirsiniz. Mesela en basiti işte FCC mod, CE mod var biliyorsunuz. Mesela işte 4700 093 frekansındaymış. Etkileniyorsa buradan farklı frekanslar görünüyor sanırım. Seçebilirsiniz. İşte gücünü, hızını, şeyini ayarlayabilirsiniz. Daha menzilini için. Anten bağlantı şeylerini, anten yönlerini otomatik seçebilirsiniz. Remote ID yani kayıtlar oluşturabilirsiniz. Bütün her şeyinizi özelleştirebilirsiniz. Çok güzel bir radyo, çok faydalı, çok kullanışlı bir radyo. Bunu tanıtmak istedim. Daha detaylı bir gün müsait olursam daha detaylı da tanıtırım. Dediğim gibi bakın şu anda QGround bağlı. QGround'dan görüntü alıyoruz kameraya. Mission Planner, hatta ekranı büyüteyim Mission Planner ekranı da. Mission Planner ekranından görüntü alıyoruz. Aynı anda.
VLC Player'dan RTSP üzerinden ağdan görüntü alıyoruz. Ve dediğim gibi bilgisayarın Wi-Fi ile yani aynı ağa bağlı olması yeterli. Eğer farklı bir ağa bağlanacaksanız da ona göre adresleri var. O adresleri verdiğiniz zaman rahatlıkla o ağlara da bağlanabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Diğer dronlarımı da, diğer şeyleri de böyle size tanıtmak istiyorum yavaş yavaş, fırsat buldukça. Umarım beğenirsiniz.